Üst tarafta kullanılan malzeme yumuşak. Burada güzel şık detaylarımız var. Havalandırma çıkışlarımız var. Yön ayarımız var. Sıcak ayarı ise tamamen
Her anne. Of, ben niye fakirim ya? Of. Ben niye fakirim? Gidip yemek bulmaya gideyim. Of, ayaklarım üşüyor. Ama alt tarafı ısıtıcı kol, onları aldım. Of, ne yapacağım ben ya? Of, of, of. Hiçbir şey bulamıyorum. Bari birazcık dileneyim. Allah rızası için 1 lira, 1 lira. Allah rızası için 1 lira. Hı. Hı. Merhaba. Merhaba abi. Merhaba. Merhaba abi. Ne? Ciddi misin? Yes, yes. O zaman eve hemen ışınlanalım. Beni kucağına al. Puh. Hı. Ev mi alıyorsunuz? Vay canına. Hiç böyle evler görmemiştim ben. Ben anca böyle kartondan evler görmüştüm. Bakayım içinde kıyafet var mı? <gasps> Sıcacık. Çok güzel. Ben buradan hemen üstümü değiştireyim. Hemen hemen. Çok üşüdüm. Sıcacık şeyler giymek istiyorum. Ama birazcık da göbek açıklı şeyler giyeceğim. Çünkü hava birazcık olsa bile sıcak. Hop, giyindim. Bence çok güzel oldu. Teşekkür ederim abi. Görüşürüz. Vay canına, makyaj malzemesi bile var. Ben evi gezmek istiyorum. Çok merak ediyorum ya. Aa, banyo. Sanırım burada bir sürü banyo ve bir sürü yatak vardır. Baksana, bu kadar büyük bir ev var. Baksana. Oo, çok ev var. Ay, çok ev varmış ya.
Bahçesi bile varmış.
Ön tarafta önceki
Oh my god. Balkonu bile var. <gasps> Açıp kapanıyor bir de.
çalışıyor. Çalışıyor. Önceki aracın
Ana çok güzel.
frenleri
Burası neresi? Garaj.
devreye girdi.
Uf, garaj bagaj çok karıştırıyorum.
Bu arada de biraz daha
Neyse. Oo, çok rahatmış. Bir bakayım ya, buzdolabının içinde neler var. Boş. Oh my god. Yemeklere bak. Pizza çok seviyorum. Hayatımda hiç pizza yememiştim ama tadını çok severim. Bakayım telefon var mı? Çok merak ediyorum ya telefon. Acaba nasıl ya? Aa, burada bir tane telefon var. Bana bir tane telefon.
Manuel olarak buradan
Yanına para göndermiş.
detaylarımız var otomatik sahip araç bu özelliği de var.
Çok teşekkürler. Ben bunlarla milyoner olurum.
Hemen ana ön gözüküyor.
Milyoner.
Merak edenlerin hissiyatından da bahsetmek istiyorum. Ayağınızı üzerine koyarak koyma veriyor.
Evimden çıkmak bile istemiyorum.
Güzel bir hissiyatı var ve performansının da iyi olduğunu düşünüyorum.
Sıcacık.
Şehir içi turumuzu neredeyse bitirdik.
Çok güzel.
Şimdi Uzungöl'e doğru geçiyoruz.
Bana araba göndersin.
Özelliğinden bahsetmek istiyorum. Arabamı 90'a kadar çıkaracağım.
Abi bana araba gönder.
Şu an 90'la gidiyorum. Ayağımı gazdan çektiğimde araç duruyor.
Araba gönder.
Yeltenmeme bağlı olarak da.
Araba.
Fakat yeşil olarak 1600 devirlerde şu an motor freni aracı yavaşlatmıyor.
Uf, sanırım göndermiyor. Hı? O kim ya?
Şu an 80'e düştü.
Bu kim?
Eğer normal bir otomatik vites olmuş olsaydı çok daha hızlı bir sürede araç yavaşlayacak.
Çok değişik birisi.
90'da gidiyorum.
Ya bu kim ya?
1500 devir 7.
Ben bunları tanımıyorum.
vites. 100'le gidiyorum. 1600 devir 8.
Allah'ım.
vites. 110'la gidiyorum. 1650 devir 8.
Aa, kafam.
vites. Hafiften rüzgar sesi gelmeye başladı. Aynalar 120'de 2100 devir, 130'da 2500 devir ve rüzgar sesi gelmeye başladı.
Ben gezmek istiyorum. Bu kim ya? 2 saat burada.
140'ta 2100 devir ve artık rüzgar sesi rahatsız edici gelmeye başladı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Vay canına.
Şerit takip sistemi cihazda artık elimi bırakacağım direksiyondan.
Vay canına. Bu kim ya? 2 saat benim yanımdan dolaşıp duruyor.
Bakalım konuşabileceğiz. Kırmızı okuduğunu gösteriyor. Sağ taraf kırmızı oldu.
Uf, neyse aman.
Yanına aldı. Şu an hızlı yeşil.
Bir şey olmaz.
Direksiyon tutmamı istiyor. Tutacağım kadar.
Vay.
Hala rüzgar vuruyor.
Mahalle ne kadar büyükmüş.
İnşaat sesini ve araç yan tarafa doğru kaymaya başladı.
Ama ben fakirlikten beni bayıltmışlar. Beni bayıltmışlar.
Arka Aracımız donanımında ortalama sistemi var.
Ben de buraya gelmişim.
Bu sistemden biraz daha geliştirilmiş bir sistem.
Çok güzel oyun alanları. İlk defa görüyorum.
Puanı da aldım. Şurada.
Aa, ay, çok korktum, çok korktum. Ya buradan geçiliyor muymuş? Hop, hop, hayır. Düşecektim.
Çok eğlenceli. <gasps> Havuz bile var. Umarım gerçektir. Bakayım.
Panik fren yapacağım. Şimdi.
Oo, wow, çok eğlenceli.
Çok güzel durdu. Dörtlüleri yaktı. Aracın istikameti sağa sola gitmedi.
Ben çok sevdim be.
Performans anlamında bunda Michelin lastiklerinde mutlaka bir payı var.
Neyse ben bir de artık gezeyim, bir yerlere gideyim.
Bakalım
Saçlarımı güzel yapayım. Saçlarım çok kötü çünkü.
bir aile arabası
Yıllardır böyle çünkü.
dördüncü viteste 112'ye kadar çıktım. 115 gayet iyi.
Eskilerden ben hep bu evde yaşıyordum.
Direksiyon hissiyatı güzel.
Baksana eski evim benim burası. Neyse evimi de saçlarımı değiştireyim.
Boş değil. Gövde salınımı biraz var.
Bu kim ya?
Fakat normal.
Of, ben bu kişiyi sevmiyorum.
Önünde güzel detay var. Hemen pedal shiftlerimle vites
Ya bu niye benim yanıma geliyorsunuz ya?
Tam gaz.
Sarışın düz.
Gaza çok geç geldi. ESP devreye girdi.
Sarışın düz.
Aile arabası. Gaza bastım fakat ESP biraz
Sarışın düz.
gaz tepkisini hemen bana vermedi.
Ya ne diyorum? Bu ah ah. Bu aha. Ne diyorsun ya? İngilizce misin nesin? Saçımı yapayım bari. Sarışın.
Çubuğu olduğu için sürme anlamında biraz zayıflıkları var. Direksiyon hissiyatı olarak
Ya sen ne diyorsun, ne diyorsun? Ben seni anlamıyorum. Tipe bak diyor. Ne diyor bu? Ya ben sıkıldım. Ben evimde yapacağım.
Vitesini şimdi
Ya sen niye geldin bir git.
düğmeye basmamız gerekiyor. Artık pedal shiftlerle
Evimde yapacağım ya. Bu salak kız ne yapıyor yani? Aa, ayıp. Neyse.
Hızlanmaları yeterli. Hafif de bayır aşağı var. Fren tepkisi de çok güzel. Yol tutuşu olarak zorlanacak bir araba değil.
Ha şöyle.
Burada çok fazla zorlanamayız bence. Multimedya sisteminden bahsedeyim.
Of. Çok sıcak, çok sıcak.
Ekranda
Terledim ya açık saçla.
Bunda
Çok sıcak ya açık saçla. Bu havada ben niye açık saç yaptırmışım kendime?
yok arkadaşlar. Telefon tuşuna bastığımızda hemen burada telefon
Of çok sıcak.
bastığımızda ilgili 3 tane profil var.
Terledim. Çok terledim.
Birinci kullanıcı, ikinci kullanıcı ve üçüncü kullanıcı olarak kişiselleştirme yapabiliyorsunuz. Şurada dörtlü düğmemiz
Saçlarımı bağlayacağım.
ve parkeye de bağlı uygulamalara girebiliyoruz. Araç tuşuna bastığımızda
Gerçekten çok sıcak.
işlevleri
Ay çok terledim.
ayarlarımız var. Otomatik uzun far değişim ayarı var.
Çok sıcak.
Geldiğinde kısa farlara geçiyor. Kör nokta uyarı sistemimiz var. Patinaj Konfor sistemimiz var. İki araba kontrol sistemimiz var. Bunları hepsini buradan ayarlayabiliyoruz.
Ay bayağı bir sıcak ya. Ben
Görüntü aydınlatma, cam aydınlatma,
çok terledim. Sırtımdan sıcaklar geliyor resmen.
geçelim. Aktif güvenlik
Çok sıcak, çok sıcak.
önleme sistemimiz artık ama
Ay terledim. Ay çok terledim, çok sıcak.
kaza şiddetini azaltıyor. Trafik tanıma levhası özelliği buradan açıp kapatabiliriz ve sürücü yol uyarısını burada ayarını yapabiliriz. Güvenlik bize ayarlar. Bu şekilde iyi çalışıyor, netliği güzel, herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Otopark modumuzu da bir gösterelim. Okey'e geçelim mesela.
Ay çok terledim. Bu saç bana iyi geldi.
Olmadı. Otoparkı sonunda güzel çalışıyor.
Ay.
Yakıt tasarrufundan bahsedeyim. Şu anda 6.9 litrelik bir yakıt tüketim verisi elde etmişiz. Son 1900 kilometrede oldukça uzun bir süredir. Şehir dışında 6 litreye de indirirsiniz. 110-120 bandında gidersiniz. Şehir içerisinde 7,5-8 litrelerde gezersiniz eğer yoğun trafiğe giriyorsanız. Tabii ki fazla yakmanın sınırı yok. Ne kadar çok basarsanız turbo bir araç, ağır bir araç daha fazla yakacaktır. Aracımızın boş ağırlığı ise 1461 kilogram. Model donanım farklarından bahsedeceğim. Grandland 2 donanımda satılıyor. GS ve Ultimate. İnternet sayfasında güncellenmesi gereken bir iki bilgi var. Onu da hatırlatayım sizin benim dediğime inanın arkadaşlar. GS donanımda 18 inç jantlarımız var. Ultimate'da 19. Farlarımız Intelligent LED farlar değil, daha farklı bir teknolojiyi barındırıyor. 6 yönlü ayarlanabilen sürücü ve yolcu koltuklarımız var ve yolcu koltuğunun da yüksek yukarıda yapılabiliyor. Elektrikli bagajda araçta standart. Ultimate donanımı seçerseniz 19 inç jantlar geliyor. 360 derece görüş özelliği geliyor. Geri ortalama özelliği geliyor. Geri koltuk bükülmeleri, sürücü yönü ayarlı, sürücü koltuğu özelliği geliyor ve
Ah be, tamam ben birazcık dinlendim.
Sınırınıza göre donanım alabilirsiniz.
Terlemem geçti. Oh be şükür.
Özellikle adaptif
O kız var ya beni mahvetti, mahv.
muhtemelen Ultimate donanımı idealdir. Aynı zamanda LED farlar da güzel
Ya kim tipe bak diyor, ne diyorsun? Yani tipe bak, mita bak.
Aracımızın donanım yapısından bahsedeceğim.
Ana bu grubun hepsi bu evi almış. Ne kadar şanslıyım.
Düğmeleri manuel olarak
Bu grubun hepsi böyle evleri almış ya. Baksana şuna.
eğer yoğun trafiğe giriyorsanız. Tabii ki fazla yakmanın sınırı yok.
Oo.
Ne kadar çok basarsanız turbo bir araç, ağır bir araç daha fazla yakacaktır.
Bakıyor.
Aracımızın boş ağırlığı 1461 kilogram.
Yani görüyor musunuz?
Model donanım farklarından bahsedeceğim. Grandland 2 donanımı satılıyor. GS ve Ultimate. İnternet sayfasında güncellenmesi gereken bir iki bilgi var.
Ben bir bakacağım ama çok şanslıyım.
Onu da hatırlatayım sizin benim dediğime inanın arkadaşlar.
Telefonum var.
GS donanımda 18 inç jantlarımız var.
<gasps> Roblox'ta bile oyunlar var.
Ultimate'da 19. Farlarımız Intelligent LED farlar değil, daha farklı bir teknolojiyi barındırıyor.
Roblox var. İçinde 200 tane, 100 tane oyun var.
6 yönlü ayarlanabilen sürücü ve yolcu koltuklarımız var ve yolcu koltuğunun da yüksek yukarıda yapılabiliyor.
Mükemmel. Kapıları tık tıklayacağım.
Elektrikli bagajda araçta standart. Ultimate donanımı seçerseniz 19 inç jantlar geliyor.
Ding dong.
360 derece görüş Özelliği geliyor. Geliş ortalama özelliği geliyor.
Ding dong.
Ekonomide 8 yön ayarlı sürücü koltuğu özelliği geliyor ve hem ısıtmalı hem de havalandırmalı ön koltuklar geliyor arkadaşlar.
Hiç kimse açmadı.
Ekrana gittiğimize göre altını GeoPro'nun öndekini ben uzun yolda özellikle adaptif cruise kontrolü sevdiğim için muhtemelen altını da güzeldir.
Aa, çok teşekkürler. Bana araba gönderdi. Neyse ben birazcık gezeceğim arabayla.
Aynı zamanda led farlarda bir diğer tercih sebebim diyebilirim.
Çok merak ediyorum. <gasps> Arkaya bak, böyle süsler yok bende.
Araçta devam ettiğinden bahsetmek istiyorum. Bagajı açmak istiyorum.
Ben de koyacağım.
Kumandadan içerideyken bunu gerçekleştiremiyorsunuz.
Ama var mı hiç bilmiyorum.
Ve aynı zamanda herhangi bir düğme de yok. Manuel olarak elbette açılabiliyor fakat yine de fazla açık bırakmak gerekiyor.
Var mı acaba? Ana, tatillere bak.
Kaç defa basınca nereye kadar açık kalabilir bilginiz olsun.
Çok güzel.
Geri dönüşte de onun netliğinden bahsetmek istiyorum.
Neyse ben eve ışınlanayım.
Gece çok iyi sonuçlar elde edemedim.
Dada, Baki.
Gündüzleri gündüz de sonuçlar elde edemedim ama yeterli.
Işınlandım. Ben de koyacağım onlardan.
Ve sadece araçta gezdiğime göre bileceğim görüyorum. Ve bu geriye gitmek isteyen hemen bilgisayarımı bilgisayarımı ön tarafta bir kamera yok.
Yok artık. Ben şimdi ya. <laughs> Ay hasta olacağım ya. Ben bunları giymişim salak salak.
Onu da görmek. Ön camlarını ışıklandırmak vesaire istiyorum. Şu an bastım, su geliyor fakat bakın çok fazla sağa sola taşımıyor.
Var ya. Neyse.
Çünkü cam üzerinde kaldı ve aynı zamanda kendi geceyi hangi pozisyona alırsam o da ekranda onu da bana gösteriyor.
Neyden koymuştur acaba? Neyse. Ben de aynısından koyacağım.
Bu da sürüş güvenliğini arttıran bir özellik.
Ben de.
Toparlamak gerekirse bir Opel kullandığımızı çok önemli seviyede güvenli bir şekilde gidebiliyor.
Bunlar çim olsa olsun. İstediğiniz gibi yapmak istiyorum.
Oturma konforu çok güzel. Yakıt ekonomimiz makul bir seviyede. Motor şanzıman uyumu çok iyi ve aynı zamanda Opel özellikle her durumda var.
Hem burası benim evim.
Bu da Opel kullanımdaki önemli bir tercih sebebi olsa gerek.
İstediğim gibi her şeyi yapabilirim. Hayır, nereye gitti?
Genel olarak çok beğendim.
Bir daha koyayım.
Ailelere hitap eden bir araç olduğunu tekrar altını çizmek istiyorum.
Güzel oldu.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Koymaya çalıştığım kadar koyacağım. İstersem 2100 tane daha koyabilirim. Çünkü çok güzel oluyor. Hı. Ben çok sevdim. Buraya da mum koydum. Hı. Mükemmel oldu. Bence ben tüm evi pembe yapayım. Amis abi evimi pembe yapmaya çalış. Puh. Teşekkürler abi. Yes be, çok güzel burası. Ben burayı çok sevdim. Ama gıcık kız bana diyor ki tipe bak. Uf, tipe bak. Ne varmış ya benim tipimde? Bence tipim çok güzel. Hem dolgun dudaklarım var. Hı.
Aa. He? Bir dakika, ben daha demin şurada bir şey görmüştüm. İlk eve girdiğimde. Hah! Aa! Kasa. Sahte mi? Dolar. Yok artık, parayı buraya koyayım. Ay, koyamadım. Heh, koyayım şuraya. Vay canına. Ana. Neyse. Ben gezeceğim ya. Markete gideceğim. Umarım karşıma yine o gıcık kız çıkmaz. Korkuyorum çünkü o gıcık kızdan. Araba, pizza, senin ku. Nereye gitsek acaba? Düşüneyim. Araba. Oyuncakçıya gideceğim. Ay, oyuncakçı diyorum. Oyun alanı. Park ettim arabayı. Of, buraya park edilmiyormuş. Park etmek yasak diyor. Neyse, park etmek yasakmış. Ben de buraya koyayım. Şöyle buraya park edelim. Tamam. Aa, çok güzel. Vın vın. <laughs> Çok güzel oyunlar var. Ah, Mario. Ay, Mario değil ki, şu Mario. Mario çok güzel. Mario'yu ben çok severim. Şöyle Mario, şöyle. Hadi hadi Mario, şuradan mı geçelim? Ah, tamam, artık eve gidelim. Ben üşüdüm. Ama bir de bazı yerlere gidelim. Ben de hemen üşüyorum. Başka nereye gitsek? Müzeye gidelim. Ah, müzeye gidelim. Müzeye bakacağım. Bakalım ne varmış müzede. Daha sonra markete gideceğim. Kendime bir şeyler alacağım.
Baksana ya. Eskilerden böyleymiş. Eskilerden sanırım böyleymiş bu keban ya. Baksana.
Kapalı mekan yapacak olsana karışmam.
Neyse. Ah! Sonra markete gideceğiz. Oradan kendime ben... Aa, yağmur yağıyor. Oradan kendime kola alacağım. Kola almam lazım çünkü benim.
Şey,
Aa, her yer şey olmuş. Neyse.
size bir şey göstereyim.
Uf, bu havada ben niye acaba göbek açıklı giydim? Ben deli gibi göbek açıklı giymişim ya. Uf, ne yapmışım ben ya? Bu havada göbek açıklı giyilmez aslında. Of. <laughs> Ay, hasta oluyorum. Burnum aktı. Ay, neyse.
Yüzlerce gölge tanıyor gibi ufak bir ayrıntı unutturdu.
Ay, kola kola kola. Parayı ödemiyorum. Özür dilerim. Burnum akıyor. Çek çek. <sighs> Tamam. Artık eve gideyim. Hadi, dikkat yollar buzla dolu. Aa, dikkat arkadaşlar, yollar buz gibi. Açın. Açın. Kapan kapan. Kapatsana. Kapan. Çok severim kolayı. Ev nereye gitti ya? Sanırım artık ne yapacağını biliyorum. Hemen merkezin oraya gidelim. Hadi merkezin oraya gidelim.
Hop hop. Merkez. Heh, burası. Merkeze geldik. Hemen önemli daha. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olmuş. Bir gün fakirlikten bir tane abimiz geldi. Sakın, tabii ki biz şakacıktan yapıyoruz çünkü biz hiçbir grubumuz yok. Ama bir tane kedim var, çok tatlı. O da Brookhaven oynuyor. Yani Roblox oynuyor. Bugünkü hikayemizden bu kadardı. Herkese görüşmek üzere canlarım.